Üç tane daha çıkarın arkadaşlar. Şu görüntüde e, siz tabii işin pirisiniz. Görüntüde bir şey var mı arkadaşlar? Ha.
Arkadaşlar, e, gazeteci arkadaşlarımız görüntüye girmeyecek şekilde geride duralım.
Ha.
Zoom diye bir şey var. Zoom yaparsınız.
Evet.
Önemli değil.
Bülent söylediği gibi aynı.
Siz başla derseniz başlarım.
Herkes hazır mı?
Osman abi, kameraman arkadaşlar. Hazır mı?
Hazırım.
Hazırız abi.
Kamera, herkes hazır mı?
Buyurun Osman Abi.
Başla. Adil yargılanma hakkının en önemli unsurlarından bir tanesi masumiyet karinesidir. Bu karine Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın otuz sekizinci maddesinin dördüncü fıkrasında suçluluğu hükmen sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılamaz ve yine Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin altıncı maddesinin ikinci bendinde bir suç itham edilen herkes suçluluğu yasal olarak sabit oluncaya kadar suçsuz sayılır şeklinde ifade edilmiştir. Hukukun üstünlüğüne dayalı demokratik bir devletin vazgeçilmez unsurlarından biri olan basın özgürlüğü, toplumun sorumluluğun bilinciyle masumiyet karinesine, kamusal çıkarlar ile şüphelinin kişisel çıkarlarını doğru, doğru bir biçimde değerlendirmeye uygun bir biçimde kullanmaya gayret göstermelidir. Ancak özellikle soruşturma evresinde kamuoyunun doğrudan bilgilendirilmemesi sebebiyle gerçeğe aykırı, aykırı haberler yayımlanabilmekte, bu durumda işlenen suçla ilgili olsun ya da olmasın masumiyet karinesi ve lekelenmeme hakkı zarar görebilmektedir. Basın meslek etiğine uygun olarak anılan ilkelere uyulmak kaydıyla kamuoyunun doğru bir biçimde bilgilendirilmesi, yanlış ve eksik bildirilmenin, e, bilgilendirilmenin önüne geçilmesi, medya mensuplarının yargı ile olan iletişimini güçlendirecek ve yargıya olan güveni şüphesiz artıracaktır. Yakalama, gözaltına alma ve ifade alma yönetmeliğinin yirmi yedinci maddesinde suçluluğu bir yargı hükmüne bağlanana kadar kişinin masumiyetinin esas olduğu ve soruşturma evresinin gizli olduğu, soruşturma evresinde gözaltındaki bir kişinin suçlu olarak kamuoyuna duyurulmasına, basın önüne çıkarılmaması, basın önüne çıkarılmasına, kişisel kişilerin basınla sorumlu, sorulu ve cevaplı şekilde görüştürülmesine, görüntülerinin alınmasına, teşhir edilmelerine sebebiyet verilemeyeceği ve soruşturma evrakının hiçbir şekilde yayımlanamayacağı şeklinde hükmün yer aldığı bilinmektedir. Suçlu olduğu yargı kararı ile kesinleşmedikçe hiç kimse suçlu ilan edilemez veya suçluymuş gibi gösterilemez. Yargıya intikal eden konularda yargılama süresince yapılan yayınlar yargılama sürecini ve tarafsızlığını etkiler nitelikte olamaz.
Ülkemizde ve yabancı ülkelerde de örneklerine rastlandığı üzere kimi zaman soruşturmanın gizliliğinin ihlal edecek şekilde suçun şüphelilerine, delillerine, olay yerinin fotoğraf ve görüntülerine medyada yer verilebilmektedir. Yargısız infazlar sonucu insanlara derin üzüntüler yaşatılabilmektedir. Masumiyet karinesi ve lekelenmeme hakkı maalesef ihlal edilebilmektedir. Bu genel açıklamalardan sonra Cumhuriyet Başsavcılığımızca silahlı, te, silahlı Fethullahçı terör örgütü P D Y'ye ilişkin bu örgütün Sinop yapılanmasına yönelik olarak on üç üç iki bin on beş tarihinde soruşturmaya başlanmıştır. Yapılan soruşturmada silahlı terör örgütü P D Y'nin Sinop ilinde örgütün finansmanı konusunda aktif çalışmalar yaptığı, himmet, burs, kurban parası, öğrencilere yardım adı altında miktarı belirlenemeyen fon değerlerini dini duyguları istismar etmek suretiyle topladığı, legal görünümlü illegal şirket kurarak bu şekilde topladığı miktarı belirsiz paranın bir miktarını hayali ortaklar yolu ile şirket hisse miktarı olarak göstermek suretiyle sisteme dahil ettiği, oluşturduğu ışık evleri marifetiyle örgüte finansman ve eleman sağladığı, bu şekilde çalışmalarını devam ettirdiği, legal görünümlü illegal şirkete bağlı faaliyet gösteren özel okul ve yurtların bir kısmının arazilerinin usulsüz olarak kırk dokuz yıllığına kiralandığı, yine bu şirkete bağlı olarak faaliyet gösteren dershane ve öğrenci yurdunun mevzuata aykırı bir biçimde faaliyetine devam ettiği, ev anneliği, ev ablalığı, B T M'lik, B B T M'lik, bölgecilik isimli örgütsel kodlar ile öğrenci evleri üzerinde hakimiyet kurarak burada kalan öğrencileri tam bir örgüt disiplini ile eğitime tabi tuttuğu, özellikle öğrenci evlerinde kalan öğrenciler ile haberleşme konusunda şifreli bir dil kullandığı tespit edilmiştir. Legal görünümlü illegal dernek çatısı altında faaliyette bulunarak örgüte finans ve eleman kazandırma yönünde çalışmalar kapsamında bu dernek çatısı altında oluşturduğu mütevelli heyetleri ile toplanarak mütevelli heyetleriyle toplanacak himmet, bağış, kurs ve kurban paralarını belirlediği, özellikle on yedi Aralık sürecinden sonra dernek çatısı altı altındaki faaliyetlerin ev toplantıları şeklinde organize edildiği, tüm bu faaliyetlerin il abisi olarak değerlendirilen ve halen firari olan şüpheli tarafından takip edildiği tespit edilmiştir.
Soruşturma kapsamında Sinop İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ve Kaçakçılık Organize Suçlar ile Mücadele Şube Müdürlükleri talimatlarımız doğrultusunda ortak hareket etmiş. Soruşturma kapsamında İstanbul, Ankara, Boyabat, Samsun, Sungurlu, Edirne, Küçükçekmece, Denizli, Terme, Çarşamba, Tercan, Konya, Ordu, Afyonkarahisar Cumhuriyet Başsavcılıkları, Samsun Küçük ve Orta Ölçekli Mükellefler Grup Başkanlığı, Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Üst Kurulu, Sinop İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Sinop Üniversitesi Rektörlüğü, Emniyet Genel Müdürlüğü Terörle Mücadele Daire Başkanlığı'nın çalışmalarından istifade edilmiştir. Soruşturma kapsamında ilimizde faaliyet gösteren, legal görünümlü, illegal nitelikte olduğu iddia edilen şirket ve bu şirkete bağlı özel okul, yurt, eğitim merkezinde alınan mahkeme kararı uyarınca suç delillerinin elde edilmesi amacıyla yirmi altı bir iki bin on altı tarihinde arama, el koyma ve imaj alma işlemleri gerçekleştirilmiş. Tarihin belirlenmesinde özellikle bu okul, yurt ve eğitim merkezlerinde eğitim öğrenim gören veya kalan öğrencilerin mağdur olmaması için yarı yıl tatili beklenmiştir. iki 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 bin on altı tarihinde aralarında hekim, hemşire, üniversite öğrencisi, esnaf, üniversite öğretim görevlileri, il müftülüğü personeli ve öğretmenlerin de bulunduğu dosya şüphelilerinin ev ve iş yerleriyle araçlarında suç unsurlarının tespit edilebilmesi bakımından arama, el koyma ve imaj alma işlemleri usulünce mahkeme kararı gereğince gerçekleştirilmiştir. Üç gün devam eden faaliyetler sonucunda biri hariç hiçbir şüpheli nezarethanede tutulmamıştır. Yakalandıktan sonra Cumhuriyet Başsavcılığımızda hazır edilen şüpheliler ifadelerinin alınmasından sonra sulh ceza hakimliğine veya nöbetçi sulh ceza hakimliğine adli kontrol veya tutuklama talebiyle sevk edilmiştir. Tutuklama istemiyle sulh ceza hakimliğine sevk edilen şüphelilerden yedi şüpheliden beşi hakkında tutuklama kararı verilmiş, tutuklanan şüpheliler Sinop E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na konulmuştur. Adli kontrol talebiyle sulh ceza hakimine sevk edilen sekiz şüpheliden tamamı hakkında yurt dışı çıkış yasağı ve imza yükümlülüğü şeklinde adli kontrol kararı verilmiştir. Bu kararların infazına başlanmıştır. Arama faaliyetleri sırasında haklarında mevcutlu hazır edilmeleri talimatı verilen şüphelilerden beşinin yurt dışında oldukları, muhtemelen soruşturmadan kaçmak amacıyla yurt dışına çıktıkları anlaşılmış, yurt içinde oldukları anlaşılan on üç şüpheliye ise bilinen adreslerinde ulaşılamamıştır.
on sıfır iki iki bin on altı tarihi itibariyle Tercan ve Sungurlu Cumhuriyet Başsavcılıklarınca talimatlarımız üzerine Sinop ilinde bilinen adreslerinde bulunamayan şüphelilerin bu adreste olduğunun anlaşılması üzerine eş zamanlı operasyon talimatı verilmiş. Yapılan bu operasyonlar sonucunda şüpheliler yakalanmış, Cumhuriyet Başsavcılığımıza nakledilmişlerdir. Soruşturma halen devam etmekte olup gelişmelerden ayrıca bilgi verilecektir. Tüm bu soruşturma sürecinde Sinop'ta yayın hayatını sürdüren basın yayın organlarının çoğunluğunun açıklanan ilkelere tam bir riayet ile hareket etmiş olmaları Cumhuriyet Başsavcılığımızca memnuniyetle karşılanmıştır. Bundan sonra da anılan ilkeler doğrultusunda hareket edileceğine olan inancımız tamdır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Devam edecek mi efendim? <clears throat> Operasyonlar devam edecek mi?
Hayır diye.
Operasyonlar devam edecek arkadaşlar. Terörle mücadele aynı ciddiyetle, aynı samimiyetimle, adı ne olursa olsun, amacı ne olursa olsun, terör adı altında faaliyet gösteren herkesle mücadelemiz devam edecek. Türkiye tek, tek kalmaya devam edecek.
Dikkatimizi çeken nokta Sayın Başsavcım şey dediniz, silahlı terör örgütü dediniz. Hitabınız böyleydi. Peki bu aramalarda bu silahlı terör örgütünün silah, mühimmat yani böyle teçhizat ele geçti mi?
Fethullahçı terör örgütü mevcut mevzuatımız karşısında silahlı bir terör örgütüdür. Biz iddianamemizde buna ayrıntılı bir biçimde yer vereceğiz. Neden silahlı bir terör örgütü olduğu, neden bir terör örgütü olduğu kavramlarını açıklayacağız. Yapılan bu operasyonlarda e, ruhsatsız olmamakla birlikte çok sayıda silah ele geçmiştir. Fakat başlı başına suç unsurları taşımadıkları değerlendirilmiştir.
Sayın Savcım, e, toplamda kaç kişi e, ifadesine başvurdu ve kaç kişi tutuklandı?
Bu operasyon kapsamında tanıklar dahil şu ana kadar yüz elli yedi kişinin ifadesine başvurulmuştur.
Tutuklu sayısı efendim yedi.
Yedi.
Halen tutuklu sayısı beştir. sekiz şüpheli de adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır.
Yani toplamda kaç kişi gözaltına alındı operasyonun başlangıcından bu yana?
Gözaltı uygulamamız sadece bir şüpheli hakkında yapıldı. Diğer uygulamamız yakalama uygulamasıdır. Herhangi bir nezarethane girişi yapılmamıştır. Şahıslar yakalanmalarını mütakip Cumhuriyet Başsavcılığımızda mevcut olarak hazır edilmişlerdir. İfadelerini mütakipte haklarındaki mevcut delil durumuna göre kimisi serbest bırakılmıştır, kimisi tutuklama, kimisi ise adli kontrol talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk edilmiştir.
Bu tutuklananlar arasında efendim e, abi dediğiniz kişinin yurt dışında olduğunu söylediniz.
Evet.
Bu e, uydurma himmet paralarıyla ilgili olan biri var mı? Yani o örgüt adına din sömürüsü yaparak para toplayanlardan biri mi o tutuklananların arasında var mı öyle biri?
Tutuklananlar arasında arkadaşlar te-, silahlı terör örgütü üyeliği ve terörizmin finansmanına ilişkin altı bin dört yüz on beş sayılı kanuna muhalefet suçundan tutuklananlar vardır. altı bin dört yüz on beş sayılı kanunun içeriğinde terörün finansmanı konusunda bizim soruşturmamız özelinde himmet, kurban, bağış, öğrenciye yardım adı altında para toplanmış olması söz konusudur. Bu yapılırken de bu paranın veren insanlar yönünden yaptığımız değerlendirmede kimisi örgüte olan bağlılığı nedeniyle bu parayı verdiği, kimisinin ise dini duygularının istismar edilmek suretiyle bu fonu sağladığı yönünde kanaat oluşmuştur. İlk aşamada kişiler eğer dini duyguları istismar edilmek suretiyle kendilerinden bu fon sağlanmışsa zaten Cumhuriyet Başsavcılığımızca haklarında bu kişiler yönünden herhangi bir adli kontrol veya tutuklama talebinde bulunulmamıştır.
Ya operasyon sürdüğü için artık şey başka bir soru yöneltmemize gerek yok herhalde.
Sayın Başsavcım.
Sürdüğünü,
Yani uygun görürseniz soruşturma devam ediyor.
onun için bazı sorularımız var.
En kısa sürede de en kısa sürede de soruşturmayı tamamlayıp haklarında dava açılacaklar yönünden iddianame ile diğer yeterli şüphe oluşturacak delil olmayanlar yönünden ise takipsizlikle dosyayı sonuçlandıracağız.
Onun için.
Sayın Başsavcım, açıklamanızda P D Y, B T M, B B T M gibi kısa ifadeler.
Evet.
Bunların açılımları nelerdir?
Açıklama içerisinde geçen P D Y ibaresi paralel devlet yapılanması.
Evet.
Yine açıklama içerisinde adı geçen B T M bölge talebe mesulü. Açıklama içerisinde adı geçen B B T M büyük bölge talebe mesulü
Çok teşekkür ederim.
olup daha fazla bu konuyla ilgili bilgi vermeyi de uygun görmüyor.
Sağ olun.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum.